Sevgili dostlar merhaba. Kuru Ankara ayazından hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Evet, Loça Fishing Tackle, Monsuta. Her gün farklı bir video, her gün farklı bir canlı yayın, her gün farklı bir paylaşım. Sosyal medyayı verimli kullanmaya çalışıyoruz sizlere. Kendimizi sürekli hatırlatma çabasındayız sevgili dostlar. Sevgili dostlar, Loça Fishing'in tek görevi ürün yapmak değil. Yaptığı ürünleri kullanan insanların hayatına renk katması, kullanılan ürünlerden zevk alınması, balık tutulması ve bu hobiden her zaman olduğu gibi daha fazla e, mutlu olmasını sağlamak. Sevgili dostlar, Monsuta Slider, Tenya, Melek Gözü, Gezer Kurşunlar hepsi sizler için üretilmeye devam edecek. Fiyat performans ürünleri olarak sahada ve sektörde yerimizi almaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.